Biz 10 yıl, 12 yıl, 15 yıl, 16 yıl çalışan arkadaşlar olarak 8. ayın 2'si Ağustos'un 2 Ağustos'ta iş akdimizi feshettiler. Sadece ve sadece sendikaya üye olduğumuz için, anayasal hakkımızı kullandığımız için, maaşlarımızın bodroya yansıtmadıkları için, sendikaya da üye olduğumuz için bizim iş akdimizi sona erdirdiler. İlk önce 2 Ağustos'ta iki arkadaş, biri bayan biri ben. Daha sonra peyderpey arkadaşlarımızla bugün 28 arkadaş burada direnişteyiz. Anayasal hakkımızı kullanıyoruz. Birçok suç işliyor da en azından bizim üzerimizden devletten vergiyi çalıyor. Bizim de geleceğimizi çalıyor. Dolayısıyla bugünkü bize ödemiş oldukları bodroyu devletin açıklamış olduğu açlık sınırının altında ödüyor. Yani 1000 liranın altında ödüyor. Dolayısıyla bizim de geleceğimizi çalmış oluyor. Yalnız şunu çok rica ediyorum sizden. Diyorlar ki siz bunu bilerek geldiniz. Evet, bilerek çalıştık. Ancak 2005'te söz verdiler. 400-500 lira bir paramızı kestiler. Tüm bodroya yansıtacağız. 2009'a kadar yapmadılar. 2008'in sonlarında bir müdür aldılar. Personel müdürü adı altında. Orada da 45 saatinizi verin, her hakkınızı yansıtalım dediler. Şimdi devletin ve milletin bunu bilmesini istiyoruz. Yani benden, her arkadaşımızdan 45 saatlik fazla mesai yalnız. Resmi tatillerde, cumartesi pazarlarda. Biz sabah 8'de işbaşını yapmak üzere buradayız. Akşam gideceğimiz saat belli değil. En erken giden 10'dadır. 11, 12, 1 ve 2'de de çıktığımız vardır. Patronumuzla konuşmalarımızda da bunu kendisi teyit ediyordu. Bizden 45 saat kesilmesine rağmen bunu bodroya yansıtmamışlardır. Bunu devletin ve milletin bilmesini arzu ediyoruz tüm arkadaşlar olarak. Neden? Hem devletten çaldı hem bizden çaldı. Biz anayasal hakkımızı, direnişimizi yapıyoruz. Hiçbir şekilde hukuk kaidesinin dışına çıkmadan. 28 arkadaşın iş akdini evet onlar feshettiler. Hiçbir arkadaş imza atmamasına rağmen ve bu arkadaşlarımızın işine son verdikleri ayın maaşını ve ihbar kıdemini ödemeyerek, ödedik diyerek yazdıkları tebligatta anayasanın 17 ve 18. maddesince atıyorum diyor. Yani ödeyeceğim diye taahhüt etmesine rağmen çalıştıkları aylığı dahi ödememişlerdir. Ama lüks araçlara binmek onlarda, yatlara binmek onlarda, açlık sınırına bugün 270 kişi, 250 kişi sayıları düşürüyorlar, kaldırıyorlar. Bu kadar personelin geleceğini çalabiliyorlar. Hukuku süreci başlattık. İş mahkemelerine hepimiz müracaat ettik. İşe iade davası açtık. Fazla mesai davasını da açtık. Sendika 2-3 defa görüşme yaptı ama beyhude.
Şöyle, şunu da çok iyi bilinmesini istiyorum. Devlet diyor, yürütme bizden yana diyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda 3 erk bu milleti yönetir. Anayasada böyle diyor. Yasama, yürütme, yargı diyor. Diyor ki adam yasama yanımda diyor. Yani hükümeti bir defa arkama aldım diyor adam. Bunu da açık senetler alarak insanlardan bunu ödettiler. 45 saati biz fazla mesaiye razı olduk ama bu insanlardan açık senet almışlardır hukuksuzluk yaparak. Görüntü kaydı da yapan arkadaşlarımız var, ses kaydı yapan da. Hiçbir savcı duymuyor. Yani medya geliyor bizi zaman zaman, bir saniye, zaman zaman birçok arkadaşlarımızda bu var. Açık senet alarak dahi. Bu hukuka aykırı mı değil mi? Aykırı. Yasama yanımızda diyor, yürütme yanımızda diyor. O aynı erk. Yargıya da siz başvurun diyor. Biz de başvurduk. Patronlar bu konuda çok kendilerini rahat hissediyorlar. Devleti ardımızda diyorlar. Bizi üzen de bu. Bir hikaye anlatayım. Hikayedir ya. Ormancı ormana giderken avcı yanından hızlıca geçiyor ormana. Diyor ki ormancı geliyor, seni kesecek. O da diyor ki ormancıya, avcıya. Ormancıya değil diyor, onun baltanın sapı bizden. Bu memleketi yönetenin sapı bizden manasına geliyor. Herkes bunu iyi anlar. Ama biz sonuna kadar mücadele edeceğiz. Hukuk zemininde de kalarak edeceğiz. Hakkımızı sonuna kadar arayacağız. İktidar avucunu sıkmasın derim. Özellikle Çalışma Bakanı ve Sayın Başbakan'a. Mektup yazdık. Bugün değil, 2009'da, 2010'da, 2013'te. Dosyalar hazırlayarak gönderdik. Beyhude çaba olarak görüyorlar. Milleti yok sayarak devlet ayakta durmaz. Osman Gazi'ye olan nasihatta bu da var. Düşünmelerini arzu ediyorum. Bu biz millet değil isek bizi bu topraklardan atsınlar. Millet isek, bu toprağın vatandaşı isek buraya el atsınlar. Devlete bunu sesleniyoruz. Yürütmeye sesleniyoruz. Sayın Başbakan'a 2 defa yazdık. Bir mektup bir dosya halinde yazdık. Sabah geliyor 8'de, akşam 11, 12, 1, 2 gittiğimiz saatler var. Buna rağmen ödenen rakam 87 saat, 57 saat ayda çalışmış part-time. Bizi bir dinleyecek yetkili bulamadık. Özellikle siyasi partileri gezdik.
Sırf anayasal hakkımızı istediğimiz için maalesef kapıya koyulduk. İlk kovulan arkadaş ben ve Ramazan abiyiz çıkarılan. Eğer sorun ne diye sorarsanız sadece haklarımızı güvence altına almak istedik. İnsan gibi muamele görmek istedik. Bizler sabah 8'den gece 11'lere kadar çalışırken maalesef ki bizim bordrolarımız part-time yatırılmış. Bir öğrenci gibi gösteriyorlar bize. Bizler öğrenci değiliz. Yaşımızı almış insanlarız. Yıllardır çalışıyoruz. Yani bu iş hayatımız 22 yıldır var. Fakat 22 yıl sonra böyle bir şeyle karşılaştık.
Yani sadece eziyorlar patronlar, onu söyleyeyim. Sadece ezmek istediler bizi. Biz de o yüzden böyle bir direnişe geçtik. Artık işçiler uyansın, emekçiler uyansın. Haklarını patronların eline bırakmasınlar. Yani onlar sadece sermaye diyorlar, bizi kullanıyorlar.